Kim beş yüz milyar ister adlı yarışma programına hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Bugünkü yarışmacımız son günlerin popüler ismi, hazır kart reklamının yıldızı Aptal Kız. Aptal Kız, hoş geldin. Nasılsın?
Kim?
He? Ya sen nasılsın?
Cevap veriyorum, B seçeneği.
Kızım ne diyorsun sen ya? Daha başlamadık. Nasılsın? Nasılsın?
Nasıl mıyım? Ee, seyircilere sorma joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Hay Allah'ım. Ya, tamam kızım tamam. Ben e, sorulara geçiyorum. Soru bir. Dam üstünde un eleyen ve tombul tombul olan nesneler nelerdir? Hani var ya, dam üstünde un eler, dam üstünde un eler, tombul tombul. Evet. E, şıkları söylüyorum. A. Fırıncılar. B. Magellan. C. Memeler. D. Sayım memuru.
Ee, ben cevabı buldum da soruyu unuttum. Ee, arkadaşımı arama joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Emin misin?
Ee, emin kim?
Hı? Yani son kararın mı?
Karar kim?
Of, boş ver. Kimi arayacaksın?
Ee, sapığımı arayın. Bıp.
Alo? Alo? Alo Rıza abi sen misin? Ha abi bak, kıza yazdığım mektubu okuyayım sana, tamam mı? Sevgili aptal kız. Dünyan olayım çiz beni. Hazır kartın olayım harca beni. Kontörün olayım kazı beni. Çapağın olayım ye beni. Alo kardeşim, ben Rıza falan değilim. Yarışmadan arıyoruz beş yüz milyar. Aptal kız soru soracak sana. Ha.
Ya sapık, ben yine cevabı buldum, soruyu unuttum. <laughs> Cevabı söylüyorum, Magellan. So- soru ne sence?
Bence soru şu. Sizce bir dahaki reklam filminde nerede buluşacaklar? Gönderin, gezi kazanın. Bildin mi? Ya Allah'ım, bütün salaklar beni buluyor bugün. Ya kardeşim, bu sorunun cevabı nasıl Magellan olur ya? Ne alakası var? Cevabı meme, meme. Meme mi? Yani bir dahaki filmde ben aptal kızla memede mi buluşacağım? Allah! Oh be, sonunda! Hak ettim ben bunu zaten. Alın terimle hak ettim. Meme! Meme!
Cevap veriyorum, B seçeneği sayım memuru.
Efendim, sen de kimsin be adam? Sayım memuruyum ben. Saymaya geldim. Bir, iki, üç diye saymaya geldim.
Ee, dünya gerçekten çizgi çizgi mi? Dünya çizgi çizgi mi?
Allah'ım susun ya! Delireceğim, delireceğim! yedi, sekiz, dokuz, on, vale, kız, papaz, joker. Hakkı. Joker Hakkı. Hakkı kim ya? Hakkı Bey. Hakkı Bey.